Çok önemli bir konu. Allah-u Teala Maide doksanıncı ayetinde ne diyor? İçki, kumar, dikili taşlar, fal okları, bunlar şeytan işi, birer pisliktir. Bundan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Evet, son günlerde artan falcılarla ilgili bilgi veriyorum size. Getiriyorlar, böyle yapıyorlar. Ayşe, Ayşe Emin'i bulacak mı? Mustafa Songül'ü alacak mı? Ya da benzeri şeylerle birbirlerini kandır, sizi kandırıyorlar. Gözleri sizin imanınızda, gözleri sizin paranızdadır. beş altı taneyi söylüyorlar, bir iki tanesini buluyorlar ve sizi kandırıyorlar. Lütfen bu tür şeylerden uzak duralım. İmanınız şirke bulaşabilir ve ebedi cehennemle karşılaşabilirsiniz. Yıllar önce bir kadın lokantada beni gördü. Ne dedi? Dedi oğlum elini aç senin falına bakayım. Dedim ismimi söyle, dedi senin ismini bilmiyorum. Ben de dedim benim ismimi bilmeyen geleceğimi hiç bilmez. Ve kahveden çıkan fincan, fincandan çıkan kahve yollarıyla da sizi kandırıyorlar. Lütfen fal ve benzeri şeylerden, tarottan uzak durun ki Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölebilirsiniz.